Yarın e, yarı resmi diyelim bir törenimiz olacak. Yani e, B M C Power'ın e, ürettiği, tasarladığı diyelim, tasarladığı, akabinde ürettiği ilk e, askeri motorun e, seri üretiminin teslim töreni olacak. B M C Power, B M C Otomotiv'e teslim edecek. E, bununla alakalı e, kendi şirket içerisinde yarın bir e, ufak tören yapacağız. Biz B M C Power'ı Türkiye'nin kara ve deniz platformlarında ağır askeri güç gruplarını tasarlayan ve de üreten firma olarak konumladık. Dolayısıyla B M C Power'ın misyonu ağır askeri güç gruplarını deniz ve de kara platformlarında tasarlamak ve de üretmektir. Bizim B M C ailesi olarak Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına girerken o Kurtuluş Savaşı'nı gerçekleştiren, milli mücadeleyi veren ecdadımıza, Mustafa Kemal'e, silah arkadaşlarına ve Türk milletine karşı bizim bir vazifemiz bu.
Bizim aslında tamamen kuruluş felsefemiz ve bizim e, öncelikli görevimiz de Türkiye'nin milli güç grubundaki bu ihtiyacını gidermek, bu milli güç grubu ihtiyacını e, tamamen milli e, özgün tasarımla yerli olarak e, çözmek.
Gibi e, mevcut e, depo yazılımlarıyla bunu sağlıyor oluruz, oluyoruz. Bundan bahsedeyim. Şu gördüğünüz turuncu dükkanlar operasyonu takip ettiğimiz, takip etmek için tabii cıvatalarımız. Yani Krab cıvatası, diğer cıvatası, bu motorun birçok özelliği yerli. Ee, Mustafa Bey'in bahsettiği gibi montaj bitince burada yüksüz bir de ayrıca
Evet. Evet.
Ama biz tabii verdikten sonra da ürünün arkasındayız. sekiz bin ton ve e, taşıma metoduyla üretildiği altmış bin ton, e, normal e, ölçüde de e, sekiz on bin ton taşıma.
Var. Bir de bizim yapısal limitlerimiz var. Silindir içi basınç.